Doğru gidiyoruz. Kilis'te havalar sıcak. Ne anladık başka?
Ne istersen anlat yani.
Ha.
Nasıl?
Antep fıstığı çıkmıştı <laughs> Kilis'te.
Heh.
Yalnız pahalılık iyi değil. Pahalılık çok pahalı.
Ne kadar kilosu?
Vallahi Antep fıstığının kilosu 100 milyon.
Abo.
Yeni çıkmış. 90-100. Yani kurumuşu ne olur Allah bilir.
Abo.
Kabuklu o da. Cevizin tanesi 1 milyon.
Evet.
Patlıcan desen 10 milyon. Kapadı mı?
Kapat. Nasıl vatandaş peki alabiliyor mu bunları?
Ucuzluk. Vallahi zor. Eskiden 5 kilo alan adam 2 kilo alır, 1 kilo alır.
Peki ne olacak?
Yani düşüyor yani.
Daha da ya alım düşüyor.
Alım gücü düşüyor. Çünkü azalır yani. Ekmeğin kilosu olmuş 18 milyon.
Hmm.
Daha da gidiyor.
Nereye varır bu işin sonu?
Bu işin sonu iyi değil. İyiye varmaz. Çok zor.
Yani diyorlar ki enflasyon olsa da vatandaşın umurunda değil. Doğru mu bu?
Vatandaşın nasıl umurunda da, zenginin umurunda değil. Zengin zengin olur. Adamın fabrikası var, doları, yatar paraları var dolar olarak. Dolar satan yükselir.
Çok var mı böyle insanlar? Yüzde kaç?
Vallahi yüzde gene var epey. Suriyeliler de yani böyle zengini hep dolar babası var. Altlarında sıfır arabalar, cipler hep 4-5 milyarlık, 1 trilyonluk. Yani nasıl olur biz de anlamadık bunları.
Peki vatandaşın hali ne olacak?
Vatandaşın hali iyi değil. İyi bir netice vermez. Yani bu şeyde ölüm olayları da çoğalır.
Nasıl?
Bugün Antep'te evlat babayı vurur.
Allah Allah. Niye?
Vallahi olacak iş değil yani. İki hırsızlık olayları çoğalır.
Ama
Çok hırsızlık olay.
o zaman toplumun sosyal dokusu bozuldu.
Ya, bak tabii tabii. Adamlar bekmez, bugün söylüyorlar, bekmez kaynatmış, bekmezi dökmüş, bekmezin tencerelerini çalmışlar.
Abo.
Hmm.
Bekmezin de para ettiğini bilse onu da çalmaz. Gün bekmezini.
Evet.